Arkadaşlar merhaba. Yine yanımda her zamanki gibi Ankara Messi ve oyunumuz Camping Simulator. Bu üçüncü bölüm. Son bölüm galiba, yani son map.
Map var abi.
Efendim?
Kaç tane map var?
üç map. Bu son map işte.
Böyle.
Yani bu e, son map oynuyoruz şu an.
Aga be.
Ondan sonra bitecek. Yani pek ikisinden bir şey anlamadık ama bakalım.
Peki. Hadi bakalım.
Ben bir öncekinde şey almadım.
Belki sonuçta anlarız abi.
Ha?
Belki sonuçta anlarız bir şeyler.
Şunlardan birer tane alayım abi. İçecekten de bira tabii ki her zaman gibi. Gömelim birayı. Kampçılıktan da abi geçen şey almadım, bana dert oldu. Onu alayım. İsviçre çakı, çakı.
Ne almadın abi?
Kanyon diyor. Aslında kanyon olduğu için şey alsam mı diye düşünüyorum. Olta. Balık tutar mıyız sence? Tutturur mu bölümü bilmediğim için. Neyse boş ver ya. Hazır mısın sen?
Aldım abi ben.
Tamam, sen hazır mısın?
Her daim.
O zaman başlayalım. Madenleri keşfedin diyor. Hmm. Güzel. Kanka değişik bir şey var bunun. Tipe bak abi.
Ne var abi tipimde ya? Allah Allah.
Çok güzelsin.
Taş atarım ha sana.
Aa bak gel, kaktüs incir diyor. Bak değişik bir şey. Şu ne? Diyor yenmiyor şöyle.
Ama
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
abi bir şey mi ısırdı dedim ya.
Ben de kaktüs maktüs batıyor mu ona baktım ama batmıyor. Hadi gidelim gel. Kanka at var.
At mı var?
Peki öldürebiliyoruz mu?
Öldürelim abi.
Kaçıyor. Üstüne de binemiyor. Sıkıntı orada. Kaçma geliyor.
Ne tarafa gideceğiz acaba?
Aa! Bana vurdun. Bana, bana vurdun. Kaldır beni.
<laughs> Vurdum abi.
Kaldır beni.
Nasıl kaldırıyoruz?
Neye basıyorsun? Benden uzak dur. Tamam. Aha bak kanka. Sola gidelim önce gel. Bir ilerisi var galiba ama bir de. Şimdi burada acaba bize ayı saldırıyor olamaz. O imkansız.
Abi bak buradan kayıyoruz abi. Buradan çıkamayız.
Tamam kanka.
Ama
Başka gideriz gel. Şimdi şöyle bir şey var. Kanka. Burada ayı saldırması biraz tuhaf olur. Sence de olmaz mı?
Evet.
Ha, burada ne saldırabilir bize acaba? Benim şu an en merak ettiğim konu o.
Abi şu arkada bir bölge var. Gel oraya bakalım. Harita öyle diyor.
Ne? Ha, kamp alanı burada ama.
Bölge var diyor kardeşim oraya.
Gel gel buraya gel. Kamp alanı var burada.
Abi arkada da bölge var.
Tamam oraya gideceğiz işte. Burayı keşfedip oraya gidelim. Kanka böcek var. Zehirli örümcek.
Ben onun üstünden yürüdüm, hiçbir şey yapmıyor abi.
Hah, öldürülmüyor. Tamam burada bir şey yapamıyoruz kanka. Gel şöyle gidelim. Bir bok da yok. Bro dediğim bölge işte senin.
Evet burayı diyor abi.
Aa burada da yılan var kanka.
Çok mantıklı.
Öldürdün değil mi?
Hmm, yılanı.
Dayanamadın öldürdün değil mi?
Abi biz onu öldürmesek o bizi öldürecekti.
Ne güzel öyle masum masum orada duruyordu. Neyin öldürecek lan? O dikenli inciri. Tüket bakayım nasıl bir şeymiş.
Ne kadar doyuruyor abi?
Bakıyorum şu an. Hmm, bir işe yarıyormuş gibi durmuyor.
Ya abi yarıyor yarıyor. Hem susuzluk alıyor hem açlık. Güzel. Yenir.
Bir şey var burada. Ne diyor? Oğlum burada da ayı varmış.
Abi bu enerji veriyor ha.
Aha. Bir şey diyeceğim. Ayı var diyor ayı. Sen diyorsun ki enerji veriyor.
Ayı mı var? Abi hemen bir tane şey yapalım. Ay tuzağı.
Yapamam ben abi.
Akşam oldu abi.
Burada mı kalsak? Ne diyorsun?
Neredesin ki sen abi? Ha, gördüm seni.
Fenerimiz yoktu bizim değil mi?
Olur. Burası kamp alanı mı?
Değil. Ama bizim için kamp alanı diye bir şey mi var?
Olur. Aşağıda mı ayı?
Hmm. Ayı, ayı yok, şey var kanka işte.
Gel abi o zaman.
Ne? Bakalım. Çadır kurmayayım. Ben senin şeye yatak atayım ya. Galiba kurt da var.
Şimdi yana koy abi.
Böyle değil ya. Normalde de zaman geçiyor galiba. Ya da uyuyarak daha mı hızlı geçiyor acaba? Ben onu çözemedim ki bir türlü.
Bilmiyorum abi.
Ne yapıyor?
Ateş.
Hı, okey. Daha vurmadım bir dur ya. Kafayı alamıyoruz.
Bir bira. Yapıştır. Aslanım benim. Yakışır sana Ankara Messi. Samet pişiren.
Et mi? Ben çay koyuyorum, tamam mı?
Yersin abi.
Al et. Yersin. Horlayarak uyuyacağım ben seninle gör. Kendinden geçiyor galiba.
Abi biz boşuna mı uyuyoruz, bıçak kamp falan kuruyoruz ya. Boş ver kamp mamp kurmayalım ya. Kalsın bu da burada, boşuna yer kaplıyor zaten.
Bende var bir tane zaten.
A B T almadık.
Sen de mi atladın?
Yok ben atlamadım. Tamam geliyor.
Tuzak var mı sende?
Yok. Yapan mı?
İkimiz de ölmeyiz diye düşünüyorum ya.
Tek atıyor abi reis.
E biz de atıyoruz ama.
Biz dayıya mı tek atıyoruz?
Evet.
İlk vuran alır abi o zaman.
Oo, burada bir şeyler var, gel. Oo, bira var, aldım. Marshmallow aldım. Et var, aldım. Tencerede ne yapılır ki acaba? Yemek mi yapılır? Siktir.
Abi benim boyum yetmiyor. Masanın üstünde ne var?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yok kardeşim. Yok kardeşim. Nereye gittin?
Böyle etrafa bakıyorum abi.
Ha, gel bakalım.
Tamam. Oradan gelseydik buradan gelecektik. Okey. İlerleyebiliriz o zaman. Gel, neredesin?
Seni arıyorum abi şu an.
Oğlum ileri doğru geleceksin. Göreceğim beni zaten.
Gördüm abi.
Kanka madenleri keşfettik. En sonunda kamp alanında ilk gece kamp yaparız. O da anana vurdum. Mouse'u klavyeye bıraktım.
Sonra sen
Mouse'u klavyeye bıraktım amına koyayım. Altıma sıçıyordum.
abi sonra bana diyorsun ki bunu niye öldürüyorsun?
Vallahi altıma sıçtım ya. Bak. Öyle böyle değil hem de. Öyle patır patır sıçtım bak. Ne güzel manzara var lan. Atına binebiliyoruz mu? Binemiyoruz. Niye varsın ki sen o zaman? Bana biri bunun açıklamasını yapmış. Sen niye varsın abi? Ankara göle bak la.
Neymiş abi herhalde.
Ama inemiyoruz ki. Balık tut balık.
Kim? Bende olta var, niye tutamıyorum?
Demek ki tutulmuyor oradan kanka.
Evet.
Ben şeye bakıyordum, şuraya yukarı çıkılmıyor galiba.
Oraya mı çıkılmıyor abi?
Sağdan gidelim o zaman gel. Ha, geliştirilebilirse bence güzel oyun ya. Yani daha birkaç seçenek daha, tamam karakterler ya da görsel mörsel tamam eyvallah, hani bir şey yapmasınlar da ne bileyim biraz daha eklenti koyabilirler. Şeyler falan güzel aslında. Hani düş, aparatif düşünceler yok, çadır kurma şeyleri, mekanizmalar falan güzel.
Sen ne diyorsun? Kardeş.
Abi
Ya bana göre çadır madır kurma şeyleri işte sandalye mandalye o tarz şeyler.
bence de güzel.
Yani biraz,
Ya az daha görev olsa daha güzel olurmuş ama abi.
tabii tabii biraz daha geliştirebilir ama yeni bir oyun ya, belki bir şeyler daha yaparlar diye düşünüyorum.
Harabelere mi gidiyoruz şu an? Nereye gidiyoruz?
Kanka bilmiyorum. Şu an sadece şey var işte, bir gece daha kal şeyi var. Bakıyorsun.
Abi Onur çok kızacak.
Neye?
Ben siz oynadınız. Ben siz oynadınız diyecek.
Ya bunu bunu pek sevmedi o sanki ya kanka. Şimdi bir sağdan gidiş var bir soldan.
O zaman sıkıntı yok abi.
Sen sağdan git, ben soldan gideyim. Şimdi kullan, sağda ne var solda ne varmış. Biz neredeyiz? Kırmızı yerde miyiz?
Ben buradan mı gidecektim abi?
Senin gittiğin yer doğru. Harabeler orada. Buradan geri döneriz harabelerde bir şey yoksa. Güzel yer ya. Ha. Galiba o orada buraya giriyormuş zaten kanka. Manzara güzel, ne diyorsun?
Hemen. Manzara on numara abi. Göle nasıl gideceğiz?
Gölle mi var?
Göl diyor haritada ama.
Tamam o sağ
Yani bak bu göl sen bilmiyorsan bak bu göl der gibi bir göl mü acaba?
kanka o şey işte. Belki şu sağdaki yoldan giriyor olabilir. Çadırı buraya kuralım, geri geri geliriz.
Ben girdim abi oraya.
Oha. Bulursan bana da söyle göre.
Gölü bulamadım da harabelere gidiyorum şu an abi.
Oğlum araba burada değil miymiş?
Ha. O yolu dümdüz takip et sonra sağdan git abi.
Tamam geliyor.
Şu an harabelerdeyim ama hiçbir şey yok.
Boşa mı geldik ya?
Bakayım. Aa var abi var.
Geldim. Koştur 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 geliyor. Sen var diyorsan kesin yoktur. Niye vurdun lan?
Ne abi? Ha, yılan öldürdüm abi yolda.
Sesi bana geldi amına. Arkama bakmak zorunda kaldım şak diye.
E abi. Ankara Messi'nin gücü bu abi işte.
Elraen'in nah yapması gibi şak etti.
<laughs>
O yukarıda sanki şeyler falan var. Aman oğlum nasıl içiyorsan ta buraya geliyor şey. Sesi.
Peki bu iyi iş geldi mi abi?
Geldi. Oo. Şişecik çekiyorum. Bira içeriz.
Ne yaş adamlarız ya. Bir kere su içmedik. Full bira. Farkında mısın?
Kardeş yapacak bir şey yok. Bizim de hayat tarzımız var. O güzelmiş ha arabalar biraz gezilebilir. Bak bu bölümü sevdim. Bu bölüm iyiymiş. Kim tarafından yaptırılmış burası? O Ordulu Samet tarafından mı?
Abi yere tırmanıyor. Nasıl alacağız bunu?
Oo. Altın buzlamadık mı?
Aa,
Geri sekip sana mı geldi o?
abi, abi baltamı niye aldın?
Dızlarım kanka. Vallahi dızlarım. Al onu.
N- Neyi?
Altı yok. Obje olarak ya al bunu. Al bunu.
Abi bunu nasıl alacağız? Oy!
Alacağız mı ki onu?
Abi bu niye var burada almayacaksak? Enerjim tükendi.
Zaten ikinci gecede oldu. Gün de battı. Her şey bitti zaten. Videoyu kapatalım o zaman. Madem öyle.
Çocuk işçilere sahip çıkın.
Aa!
<laughs> Diye bağırıyor ya. Neyse. Günün batımı dolayı güzel oldu. Ben yatağımı koymuş muyum? Oğlum buraya yatak mı koydum? Ben nereye yatacağım?
Ben de yatamıyorum ki.
Neyse. Doğru diyorsun. Neyse. Bir oyunu daha bitirmiş olduk bununla beraber. Yeni bir güncelleme geldiğinde tekrardan başlar, tekrardan oynarız. Aslına bakarsanız eğlenceli bir oyun. Yani şey değil. Hani böyle gırgır şamata yapılacak fazla bir aslında alan yok yani. Oyununu size sunmuyor ama hani insan merak etmiyor değil. Belli başlı yerlerde bir şeyleri merak ediyorsun yani. Ben ettim açıkçası. Hani bu görevde şura yeni bir yer keşfetmek falan. Böyle şeylerden hoşlanan insanlar için güzel bir oyun. Yani çadır mekanizması dediğim gibi bu envanter mekanizması falan gayet güzel. Yani üretim kısmı biraz tırt gibi ama gerisi güzel bence yani. Sen ne diyorsun?
Abi ben sana katılıyorum.
O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.